Merhaba evlatlarım, merhaba güzel çocuklarım. Ben Türkçe öğretmeni Haluk SEYİT. Benim Hocam Yayınları 7. sınıf video ders notları serisini çekmeye devam ediyoruz. Bu sefer konumuz fiiller. Çok önemli, uzun soluklu bir konu olacak. Çok fazla ayrıntı var. Birkaç videoda çekeceğiz özellikle. Sizin için bunları daha rahat bir hale getirmeye çalıştık. Daha kısa soluklu videolar olsun istedik. O zaman ilk başlığımız anlamlarına göre fiillerle başlayalım. Anlamlarına göre fiiller denildiğinde aklımıza ne gelecek? İş fiili, durum fiili ve oluş fiili. İlk olarak iş, kılış fiillerinden bahsedelim. İş, kılış bildiren fiillerdir. Gerçek bir özneye sahiptirler. Yani gerçek özne alırlar, nesne alırlar, nesneye ihtiyaç duyarlar. Fiilin başına onu sözcüğünü getirdiğimizde anlamlı olurlar. Bunlar bizim hayatımızı kurtaracak bilgiler arkadaşlar. Çok rahatlıkla fiillerin iş mi, durum mu, oluş mu olduğunu anlayabileceğimiz en kritik bilgiler. Birazdan durum fiilini ve oluş fiilini de anlattıktan sonra ne demek istediğimi çok çok daha iyi anlayacaksınız. Buna dikkat. Onun sözcüğünü fiilin başına getiriyoruz. Anlamlıysa kılış fiili. İş, kılış fiilleri ne, neyi, kimi sorularına cevap verir. Bunlar en ayrıntılar içerisinde arkadaşlar. Dikkat! Birgi'de güzel bir dönem filmi çektik. Onu çektik. Dikkat ederseniz zaten nedir? Güzel bir dönem filmi bizim nesnemiz olarak karşımıza çıkıyor. Onu getirdiğimizde başına da anlamlı oluyor. O zaman rahatlıkla kılış fiili olduğunu söyleyebiliriz. Otobüs durağında üstelik yağmurun altında saatlerdir bekliyoruz. Onu bekliyoruz. Başına hemen ne yapıyoruz? Onu sözcüğünü getiriyoruz. Onu bekliyoruz. Oluyor. Bahçede oturup saatlerce çay içtik. Onu içtik. İş, kılış fiili. Bugün çok güzel bir konu hakkında önemli bilgiler öğrendim. Onu öğrendim. İş fiili, kılış fiili. Hayatımı en baştan itibaren sorgulamamı sağlayan bir roman okudum. Onu okudum. İş, kılış fiili. Halının üzerindeki tozları çıkarmak için halıya süpürgeyle vurdu kadın. Onu vurdu. Evet, iş, kılış fiili. Kedi küçük kızın bez bebeğini tırnaklarıyla parçaladı. Onu parçaladı diyebiliyoruz. Dolayısıyla kılış fiili olduğunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi durum fiilindeyiz. Durum fiilleri bir durumu ifade eden fiillerdir. Hareket halinde olmayan bir durumu veya takınılan bir tavrı gösterirler. Genellikle nesne almazlar, buna dikkat. Genellikle nesne almazlar. Yani fiilin başına onu sözcüğünü getirdiğimizde genellikle anlamsız olurlar. Durum fiilleri ne, neyi, kimi sorularına cevap vermez. Bu çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Buna dikkat.
İşten yorgun gelen adam sabaha kadar deliksiz uyudu. Onu uyudu. Dikkat edin, onu uyudu olmuyor. Anlamsız, kulağa tırmalıyor, beyni rahatsız ediyor. Dolayısıyla bu durum fiilidir. Dikkat edin, kılış fiili onu alıyordu, durum fiili almıyor. Anahtarını kapının üzerinde unutan kadın dışarıda saatlerce kaldı, onu kaldı olmuyor. Dolayısıyla durum fiili olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İnsan her şeye zamanla alıştı, onu alıştı olmuyor durum fiili. Söylenenlere sinirlenen genç akşam yemeği boyunca masada somurttu, onu somurttu olmuyor. Durum fiili o zaman. Ortamdan hoşlanmayınca kimseyle konuşmadı, onu konuşmadı. Durum zarfı, durum fiili olacak. Davetsiz gelen misafir 3 saat bizde oturdu, onu oturdu olmuyor. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Durum zarfı, durum fiili, özür dilerim, durum fiili olacak. Çevresinde kimselerin olmadığını görünce rahatça çimlere uzandı, onu uzandı olmuyor. O zaman durum fiili dememiz gerekiyor arkadaşlar. Durum fiilleri başına onu getirdiğimizde anlamsız oluyor, uyumsuz oluyor. Bu kadar basit. Şimdi oluş fiilini de tamamladığımız zaman tüm denklemi yerine oturtmuş olacağız. Dikkat! Bir oluşu bildiren fiillerdir. Herhangi bir nesneye ihtiyaç duymadan gerçekleşen fiillerdir. Bu açıdan baktığımızda yani onu sözcüğünü bu da almıyor. Bu da almıyor. Tıpkı durum fiili gibi almıyor. Peki nasıl ayıracağız birbirinden? İkisi de almıyor. O zaman şöyle ayıracağız. Oluş fiili zamana ihtiyaç duyan fiillerdendir. Zamana ihtiyaç duyar. Durum fiili zamana ihtiyaç duymaz. Mesela durum fiili oturdu. Zamana ihtiyaç duymuyor. Anlık bir şey, basit bir durum. Dolayısıyla oluş fiili zamana ihtiyaç duyar. Mesela ne? Koca Mustafa Paşa'da büyüdüm. Bir anda bir hareketle büyümedi. Anlık olarak zamanla insan büyür. Büyüme eğilimi zamanla gerçekleşir. Dolayısıyla oluş fiilidir. Armutlar uzun süre toplanmayınca dallarında çürüdü. Çürüme anlık bir şey değildir. Şu değildir yani, anlık bir şey değildir. Zamanla gerçekleşen bir durumdur. Dolayısıyla oluş fiilidir. Yemek uzun zaman sonra pişti. Pişmek yavaş yavaş kendiliğinden gerçekleşen bir durum. Dış etkenlerle beraber tabii ki. Onu pişti zaten olmuyor.
Dolayısıyla oluş fiili dememiz gerekiyor. Domatesler dallarında kızardı. Kızarmak yavaş yavaş gerçekleşen bir durum. Oluş fiili. Hava hiç beklenmedik bir anda karardı. Karardı ama bu zamanla gerçekleşen bir durum. Oluş fiili. Balkonun demirleri bakımsızlıktan paslandı. Zamanla gerçekleşen bir durum. Bu yüzden oluş fiili diyoruz. Genç kadının cildi çalışma şartlarının da etkisiyle zamanla buruştu. Nedir? Zamanla, zamanla gerçekleşen bir durum. O zaman oluş fiili. Evet, şimdi bununla ilgili bir etkinliğimiz var. Bu fiillerin oluş mu, yoksa durum mu, yoksa iş, kılış fiili mi olduğunu belirteceğiz. Ben yanına belirteceğim sayfayı atlamamak adına. Şimdi onu bir anda karşımda görünce çok korktum. Şimdi onu korktum. Bir kere kılış fiili değil. Bu nedir? Korkmak zamanla gerçekleşen bir durum da değil. Bu nedenle rahatlıkla durum zarfı diyebiliriz. D diyebilirim sadece burada, bilginiz olsun kısaltma olarak. Ateşimin yükselip başımın döndüğünü hissettiğimde bitişimdeki kanepeye uzandım. Onu uzandım olmuyor. Uzanmak durum fiilidir. Durum fiili. Ekmekleri ince dilimler halinde misafirlerim henüz gelmeden kestim. Onu kestim oluyor. Buna kılış fiili diyebiliriz. Yapraklar sonbaharın gelmesiyle birlikte sarardı. Sararmak zaman içinde gerçekleştiği için oluş fiili. Uzun zaman sulanmayınca çiçeklerim soldu. Solmak zamanla gerçekleşen bir durum. O zaman oluş fiili. Bir süre eğer buradan gidersem ne yapacağımı düşündüm. Onu düşündüm. Onu düşündüm oluyor değil mi? Fiil alıyor. O zaman kılış fiili. Almak istediği gelinliği incelemek için vitrine baktı. Onu baktı. Onu baktı. Olmuyor. O zaman baktı zamanla gerçekleşen de bir durum olmadığına göre ne diyeceğiz? Durum fiili diyeceğiz. Unuttuğum eşyalarımı toplamak üzere eve geldim. Onu geldim olmuyor. O zaman durum fiili dememiz gerekiyor. Arkadaşlarımı görebilmek için Antalya'ya gittim. Onu gittim olmuyor. Durum fiili. Bir süre havanın da güneşli olmasını fırsat bilerek denizde yüzdüm. Onu yüzdüm, yüzmek eylemi açısından olmuyor. Bu deri yüzmek olsaydı, o anlamda kullanılsaydı o zaman evet onu yüzdüm diyebilirdik ama burada yüzmek eylemi olduğu için olmaz arkadaşlar. Bu nedenle durum fiilidir. Bir süredir çözemediğimiz sorunları ilk fırsatta yayın yönetmenimizle konuşmuş. Onu konuşmuş oluyor kılış fiili.
Öğretmenimiz kendisini görmediğimiz yılların etkisiyle yaşlanmış. Yaşlanmak zamanla gerçekleşen bir durum olduğu için oluş fiili. Kızgın tavada patatesler 10 dakika gibi kısa bir sürede kızardı. Kızarmak zamanla gerçekleşen bir durum olduğu için nedir? Oluştur. Oluş fiilidir. Etleri küçük parçalar halinde kesti. Onu kesti diyebiliyoruz. O zaman kılış fiilidir. Tatilden döner dönmez ihmal ettiği çiçeklerini suladı. Onu suladı oluyor. Kılış fiili dememiz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Anlamlarına göre fiil başlığını işledik. Etkinliğimizle beraber umarım güzel bir video oldu. Umarım konuyla ilgili aklınızda artık soru işaretleri kalmadı diye düşünüyorum. Bu videonun altına muhakkak yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bakalım, bomba gibi biraz dinlendikten sonra diğer videomuza geçelim beraber. Bekliyorum.